Herkese merhaba. Bugün sizlerle şöyle bir bal kabağı paylaşacağım. Aslında böyle bir şey yapmayı düşünmüyordum doğruya doğru. Çünkü çok fazla bal kabağı tarifi var. Bunları gördüğümde aslında her şeyin yapılmış olduğunu düşündüm. Yani sık iğneyle yapılmış, trabzanla, yarım trabzanla, hemen hemen her yöntem kullanılmış. O yüzden hani kendi tarifimi yapamayacağımı düşündüm. Ama bir tane arkadaşa, bir Facebook arkadaşıma şöyle bir bal kabağı yapayım dedim hediye olarak. Yaparken de bir şey fark ettim ki sonradan bu bal kabağı şeklini vermek için biraz böyle uğraşmak gerekiyor filan. Bunu daha kolay yapabileceğimi düşündüğüm bir yöntem buldum. O zaman dedim kendi tarifimi yazayım. Ve bu şekilde oluşmuş oldu. Sizlerle de paylaşayım dedim. Umarım beğenirsiniz. Şöyle bir ip kullandım ben. Siz herhangi bir ipi kullanabilirsiniz. Bununla birlikte 4 milimetrelik tığ kullandım. Elinize göre yine herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Mümkün oldukça küçük bir tığ kullanırsanız daha iyi olur tabii ki. Ve bunu bakın ben şöyle bir iğnedanlık olarak kullanacağım. Bu ilk yaptığım. Bu şekilde ben kullanacağım. Bunu arkadaşıma hediye edeceğim. Siz de ister ev dekoru olarak kullanın. İsterseniz mesela içine bir bu şeyler var ya, vik vikler. Onlardan koyun. Verin çocuğunuza. Böyle oyuncak gibi oynasın. Ya da kedilere, köpeklerinize belki. Yani çok hoş, güzel bir hediye de olabilir. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız hemen aşağıdaki abone ol butonuna da bastıysanız başlayalım. Başlangıç ilmeğimi yapıyorum. 21 zincir çekeceğim. Döndürüyorum zincirlerimi. İlkini atladım. Arka ilmekten 1, 2 tane kaydırmayla başlıyorum. Sonra 3 tane sık iğne yapıyorum.
10 tane yarım trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 tane sık iğne, 2 tane kaydırma. Bir zincir çektim, döneceğim. Şimdi şurada size şeyini anlatayım. Bakın ben şöyle bir tane daha yaptım. Burada da hemen hemen aynı boyutlarda bir ip kullandım. Ama bu ip daha tok bir ipti. O yüzden böyle hafif büyük durdu. Bu yaptığım ip daha yumuşak bir ip. Muhtemelen daha küçük olacak. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Şu yarım trabzanlar sizin işinizin boyutu kadar olacak. Bakın şöyle bakın. Kaydırmalar, sık iğneler. Burası yarım trabzanların olduğu kesim. Biraz büyütmek istiyorsanız bunu daha büyük bir tığ ve ip kullanabilirsiniz. Her zaman en kolay yöntem bu, söylüyorum. İpinizi iki kat yapabilirsiniz. Tabii bu bir çeşit amigurumi olduğu için tığınızı mümkün olduğu kadar küçük tutmaya çalışın. Çünkü şurada boşlukların arasından içine koyduğumuz elyafı görmek istemeyiz. O yüzden mümkün olduğunca ince bir tığ kullanmaya çalışalım. Diğer yöntem de bu zincir sayınızı çoğaltmanız. Daha büyük bir zincir sayısıyla başlayabilirsiniz. Şimdi ben 2 kaydırma, 3 sık iğne, 10 yarım trabzan yapıyorum ya. Onu mesela 3 kaydırma, 4 sık iğne, 12 yarım trabzan şeklinde de yapabilirsiniz. Bu şekilde kendi kafanıza göre ayarlayabilirsiniz sayıları. Şimdi devam ederken tekrar kaydırmanın üstüne kaydırma, sık iğnenin üstüne sık iğne, yarım trabzanın üstüne yarım trabzan yapacağız. Hep böyle devam edeceğiz. Ama sadece arka ilmekleri kullanacağız buradan sonra. Şöyle göstereyim size. Ön ilmek, arka ilmek. Arka ilmeğe batıyorum, kaydırıyorum. Batıyorum, kaydırıyorum iki kere. Sonra 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Sonra 10 tane yarım trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım ve 2 tane daha kaydırmayla tamamlıyorum. Zincir çekiyorum, dönüyorum. Ve yine şöyle 2 kaydırma yaptım. 1, 2, 3 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 tane sık iğne, 2 tane de kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Ne kadar? Bu sefer tarifimi çok düzgün bir şekilde yazdım bakın. O yüzden <laughs> hata yapmayacağımı umuyorum. Toplam 34 sıra yapacağım. Şu an 3. sıradayız zaten. Eğer büyük bir sayıyla başladıysanız kaç sıra yapmam gerekiyor diye merak etmeyin. O size zaten durmanız gereken noktayı gösterecek. Alacağı şekli biraz daha ilerleyince göreceksiniz. Ben hemen sıralarımı tamamlıyorum ve dönüyorum size. 34 sırayı tamamladım. Ve şöyle görebileceğiniz gibi size zaten nerede durmanız gerektiğini söylüyor modelin kendisi. Şimdi bu iki ucu birbiriyle birleştireceğim.
Önce ilmeğimizi, tığımızı ilk ilmekten geçirerek diğer ilmeğimizi alarak kendi tarafımıza doğru geçiriyoruz. Sonra bir zincir çekelim ve öndeki taraftan ilmeğin iki ipini birden, arkadakinden de sadece arka ipini alıyoruz. İlmeğin tamamını ve arka taraftan da sadece arka ilmeği alarak birleştirmeye devam ediyorum. Birleştirmeyi tamamladıktan sonra bir tane daha zincir çekip ipliğimi keseceğim. Ama burada uzun bir ip bırakmaya dikkat edelim. Çünkü bu ipi dikmekte kullanacağız. İğnemi ipliğime geçiriyorum ve arkadan öne doğru batarak tamamını dikeceğim bu tarafı. Dikerken de yavaş yavaş çekeceğim ki sonradan hepsini birden çektiğinizde kapatması biraz zor oluyor. O yüzden yavaş yavaş çekerek ilerleyelim. Tamamını kapattığımız zaman da biraz taraflara, yani çapraz bir biçimde bir o tarafa bu tarafa batarak sağlamlaştırıyoruz. Ve bir tarafı diktikten sonra küçük bir düğüm yapabilirsiniz ucuna. Sonra tersini çevirip içini dolduruyoruz. İçini çok sıkı sıkı doldurmak zorunda değilsiniz. Aslında bu biraz sizin zevkinize kalmış artık. İsterseniz sıkı bir şekilde doldurabilirsiniz.
Sonra yine aynı şekilde kapatacağım üst kısmını da. Bu arada tamamen kapatmak zorunda değilsiniz bunu. Uç kısmına şöyle bir şey de takabilirsiniz. Tarçın çubuğu da takabilirsiniz. Tabii ki ben size nasıl dalında yapacağımızı göstereceğim. Ama böyle de kullanılabilir. Güzel de koku verecektir. Ve burayı da kapattık. Bir iki karşılıklı dikiş yaptıktan sonra da ipimizi bağlayıp keselim. Şimdi kahverengi ipimi alıyorum ve şu üst kısmının etrafından dönerek 8 tane ilmek alacağım. Bu ilmekleri nereden aldığınızın bir önemi yok. Sadece yani eşit aralıklar bırakmaya çalışarak yapalım. Deneyerek doğru şeklini bulabilirsiniz. Ben sonradan üstüne dikmeyi sevmediğim için bu şekilde alarak yapıyorum. Siz isterseniz 8 zincirle başlayıp sonradan üstüne de dikebilirsiniz bu parçayı.
8 ilmeğimi çıkardıktan sonra bakın ilk gözden batıyorum. Ben ilmek belirleyici kullanmayacağım. 3-4 sıra yapacağız zaten. Şimdi batıyorum. Bu ikinci, üçüncü, 4, 5, 6, 7 ve şu da 8. son ilmeğim. Şimdi o 8. ilmeği atlıyorum. Tekrar bir sonraki sıranın ilk ilmeği oluyor bu. Buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu son ilmek. Yine son ilmeği atlıyorum. Bir sonraki sıranın ilk ilmeğine batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine son ilmeği atlıyorum ve bir sonraki ilmekten 1, 2, 3, 4 tane yapıyorum. Burada ipimi kesiyorum ve saklayacağım. İlmeklerimin ön iplerinden batarak üst kısmı da kapayacağım ve ipimi saklayacağım.
That's enough. Ve işte bu da son hali. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi örgülü Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Hemen aşağıya yorum da bırakabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.